Verilen bilgileri gösterelim. Burası A artı sekiz, burası A artı iki, şurası iki A eksi üç, burası da A artı beştir. A C'yi birleştirelim önce. Benzerlik oranı bir bölü iki olduğu için bunun karesi alanlar arasındaki benzerlik oranını verir. Dolayısıyla burada bir parça varsa büyük üçgene baktığımızda bunun dört katı olacak. Yani B A C üçgeninin alanı bunun dört katıdır. dört A artı otuz iki olur. Benzer şekilde buradan bakacak olursak A artı beş toplam bunun dört katı olacağından dört A artı yirmi olur. B ve D köşelerindeki üçgenlere bakarak bizim dörtgenimizin alanını sekiz A artı elli iki olarak ifade edebiliriz. Aynı şekilde diğer taraftan bakalım. B ile D'yi birleştirdiğimizde burası iki A eksi üç ise yarı alan bunun dört katı olacaktır. Daha doğrusu sağdaki parça. dört ile genişlettiğimizde sekiz A eksi on iki olur. Sol taraftaki parçaya bakarsak da burası A artı iki yaptığı için dört ile çarparsak dört A artı sekiz yapar. Bu da dörtgenin alanıdır. on iki A eksi dört yapar. Bunlar birbirine eşittir. A'yı buradan çekersek dört A eşittir elli altı olacaktır. dörde böldüğümüzde de A değerini on dört olarak buluruz. Buraya veya buraya yazarak alanı bulabiliriz. sekiz çarpı on dört elli iki ile toplanırsa yüz altmış dört yapar. Doğru cevap E seçeneği.